Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Alp Navruz bugün İstinye Park'ta katıldığı toplantıdan yepyeni görüntüleri geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım. Yakışıklı ve başarılı oyuncu Alp Navruz bildiğimiz gibi bir Fransız markasının reklam yüzü oldu ve katıldığı toplantıdan yepyeni görüntüleri geldi. Hayranlarının çektiği bu görüntüleri sizlerle video halinde paylaştım. Şimdilik ise benden bu kadar olsun arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kanalımı izlemede kalın.